Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili teraziler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Niyetler ve dilekler gelsin diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri de destekleyenleriniz bol olsun. Evet, bu hafta bakalım bay ve bayanları neler bekliyor. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Terazi burçları, inşallah hayatınız ile alakalı bir takım önemli kararlar alacaksınız. Özellikle bir anahtar ile alakalı e, maddi ve manevi size destek olan bir kişi görünmekte. Kazanıyor musunuz? Tabii ki kazanıyorsunuz. Ama e, gelir olduğu kadar gider de o kadar bir hayli fazla gibi. Sizin baktığınız ya da ekmeğiniz geçen kişilerde çok fazla gibi görünmekte. Ya böyle kısmetiyle gelecek olan bir bebek görünüyor. Bebek sahibi olmayı bekleyen siz ya da hanenizden birileri olabilir. Ee, sanki bu bebekten sonra hanenize bolluk, bereket, hakimiyet sürecek gibi görünüyor. Ee, sanki böyle size doğru gelecek olan böyle bir, nasıl diyeyim, yüklü miktarda paranız size doğru yaklaşıyor ama e, bu para ya üçe ya dörde bölünecek gibi. Kıyımsızlığınız olacak. Paranın kokusunu duyan sizden bir şeyler talep etme eğiliminde olacaklar. Parça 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 küçük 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 kısmetler size doğru geliyor. Kısmetli insansın, insanlarsınız ve selam ama kısmetinizi kapatmaya çalışan ya da sizin ileriye yönelik bir şeyler yapmamanız doğrultusunda uğraşan birileri olabilir. Hiç kimseye zararınız yok. İnanın bana, faydanız var, zararınız yok. Özellikle hanımlar, beyler gene aynı şekildesiniz. Ama beyler grup grup, işte bir grubu nasıl diyeyim, kısa boylu, hafif e, böyle bir orta boyun altı ya da orta boy olabilirsiniz. Hiç kimseye ama hiç kimseye böyle bir zararınız, ziyanınız yok. Evet, faydanız var. Esmer tenli bir bayana çok fazla kızıyorsunuz. Kan bağınız yok ama eşinizin tarafından biri olabilir. Ee, bu kişiyle alakalı birazcık sıkıntılar yaşamış gibi görünüyorsunuz. Uzun boylu olan terazi burcu beyleri, hayatı o kadar lay lay lom, o kadar lay lay lom yaşıyorsunuz ki hatta çoğunlukla yanlış kişilere doğru, hani atıyorum doğru yapıyorsunuz, doğru kişilere de büyük yanlışlar yapma eğiliminde olabiliyorsunuz. Artık bu da toy enerjinden mi kaynaklanıyor? O kadarını bilemeyeceğim.
Evet, e, böyle üç dört yerden sizi bu konuda ikna etmeye çalışan birileri olacak. Gel beraber çalışalım, şu işi yapalım, bu işi yapalım, şöyle edelim, böyle edelim. Ama sizlerin zaten gül gibi işiniz var. Bu işi bırakıp da kesinlikle ve kesinlikle hani o yöne gitme taraftarında değilsiniz. Uzak bir yoldan iş ile alakalı çağrılabilirsiniz. Bu sizin mesleğiniz ile ilgili bir durum ama oraya gidene kadar sanki yatacak yerleri de var gibi. Turistik olabilir, dönemsel, mevsimsel olabilir. Oraya gidene kadar, sizi oraya götürene kadar o kadar ballandıracaklar, o kadar övecekler bu işi. Ama siz oraya gittiğinizde bu iş tırt çıkacak gibi görünmekte. Havalar bin beş yüz olan bir kişi görünüyor burada. Bu kişiyle alakalı birazcık sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sanki böyle aşk hayatınız ile alakalı bir durum olabilir. Evet, birine bir hediye almayı düşünüyorsunuz. Yükselen ay ya da güneş burcunuz terazi olabilir. Ya bir hediye alacaksınız ya da bir hediye göndereceksiniz diyebilirim. Elinizde böyle bir asa tutuyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bir ödül mü alacaksınız? Etrafınızda toplaşan birileri görünüyor. Bir konuda sizi tebrik mi edecekler? Ya toplum tarafından hakikaten böyle takdir ediliyorsunuz. Ama arada üç beş kişi tarafından da tabii ki hasetlenmeler olacak. Bu da yemeğin tuzudur, biberidir diyelim. Yoksa nasıl tadından yensin arkadaşlar o yemek, değil mi? İyi olanlar kadar iyi olmayanlar da olacak ki yaptığınız işin değeri anlaşılsın. Yani övenler de var, sövenler de var, öyle diyeyim. Nasıl bir iş ile uğraşıyorsunuz bilemiyorum ama birazcık insanlarla uğraşmaktan gına gelmiş, afakanlar basmış. Evet, bir çift göz var. Gözleri sizi arıyor. Artık bu kişi her kim ise gözleri her yerde sizi arıyor. Bir özlem var gibi. Ya böyle her işinizi anında halledebilecek, her yerde eli kolu olan ya bir kişiyle tanışacaksınız ya da bu hafta o kişiye işiniz düşebilir. Hani bir telefonunuzla sanki böyle hemencik böyle bir telefonunuzla e, her dediğinizi yapan bir kişiye benziyor bu insan. Anında aramanız yeterli gibi. üç dört kişi buluşup bir konu hakkında ya bir tartışma yapacaksınız ya münakaşaya gireceksiniz ya da sorunları çözeyim derken iyicene oka sarabilir. Birazcık dikkatli olun. Ya bir dükkan işletiyor olabilirsiniz. Bu dükkanda habire kaytaran birisi var. Sadece sizden mi çalışmanızı bekliyor bilemiyorum. Ya da siz iş icabı bir yerlere gidiyorsunuzdur. Aa sen gidiyorsun ben de gideyim gibi kaytaran birisi de olabilir.
O kadar çalışıyorsunuz, yoruluyorsunuz ama halen değerinizi, kadrinizi, kıymetinizi bilmeyen birileri var gibi. Burada sizi bir konuda e, bana inan, bana güven, bir dahası olmayacak, bir daha tekrarlamayacağım diye bir şeye sizi e, ikna etmeye çalışan kişi görünüyor karşınızda. Ya bir kişinin aşk hayatı ile alakalı da olabilir, evlilik ile ilgili de olabilir. Ee, bir olumsuzluğunu görmüş gibisiniz. Evlilik konusunda aslında yaşınız küçük ama gene de kısmetinizin kapalı olduğunu düşünüyorsunuz. Ya kısmet kapalılığınız yok. Sadece vakti saati gelmemiş diyebilirim. O kadar da çok büyük değilsiniz. Yani yirmi beş otuz yaş arasında olabilirsiniz. Ya bir yerde kısmetiniz bekliyor derler ya, olacak olmayacak değil. Hatta bu kişinin isminde Giresun'un G'si olabilir ya da G de olabilir, yumuşak G de olabilir. Böyle bir kişiden size evlilik ile alakalı e, güzel, müjdeli bir haber gelecek mi? Evet, gelecek. Haneniz kalabalık, kalabalık olacak ama birazcık olağan dışı durumlar olabilir, sıkıntılı durumlar olabilir, gergin durumlar olabilir. E, karışık görünüyor. Ya bir konuya üzüleceksiniz, dert tasa sıkıntı haline getireceksiniz ya da bir kişi e, böyle birinin canı sıkılacak gibi. Umarım hafif bir şeydir ya da mutlu bir şeydir yani. Böyle birazcık tatlı telaşe var. O ayrı bir konu ama gergin, yanlış anlaşılmalar da olabilir. Kalabalık ailedeyseniz birazcık yanlış anlaşılmalar da söz konusu olabilir. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek terazi burcu hanımlarına ve beylerine. Şöyle bir bakalım. Anam bugün çok hızlı konuşuyorum ve videolar hızlı yüklensin diye kısa kesiyorum. O kadar uzatmıyorum. Net cevaplar veriyorum. Her zaman böyle ol dediğinizi duyar gibiyim. Ama bazen kartların anlamlarını yayarak anlatmakta da fayda oluyor. Çünkü yanındaki, sağındaki, solundaki kart da etkin karakter oluyor diyebiliriz. Evet, bakın Terazi burcu hanımları, etrafınızdan hakikaten ama hakikaten böyle e, biraz hasetlenmeler, biraz olumsuzluklar alabilirsiniz. Çünkü her yönden ama her yönden şanslı kişilersiniz. Güzellik deseniz var, endam deseniz var. Ya benim nerem güzel demeyin. Ya kendi, kendi, kendi çapınıza deyince de yanlış anlaşılmasın. Hakikaten bir çekim, çekiminiz var ya. Bir çekim yasası var derler ya. İnsanları isteseniz de istemeseniz de enerjiniz, auranız kendinize doğru çekmekte.
Sanki birileri sizle konuşurken, dertleşirken huzur buluyor diyebilirim. Ya yapma be, benim sesim bile güzel değil, kendime bile şöyleyim demeyin. Sizin güzel görmediğiniz o sesinizden hakikaten huzur bulan, aslında sizden buluyorlar o huzuru diyebilirim. Etrafınızda sizle muhabbet etmek için uğraşan ya da çalışan o kadar çok kişiler var ki. Evet, o kadar kadersel bir süreçten, sancılı dönemlerden, yıkımlardan, ayrılıklardan, kaos ortamlarından, fırtınalardan geçtim ki beni yıkabileceğinizi mi sanıyorsunuz diyorsunuz birilerine. Halen sizi yıkmaya çalışan birileri var ama asla size yıkım yaşatamayacaklar. Kader sizden yana olacak. Hakikaten kaderiniz büyük oranda değişecek. Ee, insanlar size bakarken büyüleniyor der, diyorum yani, dermişim diyecektim neredeyse. Her konuda maddi, manevi, aşk, kariyer, doyum sizlerle beraber olacak. Arkanıza yaslanacaksınız. Oh be diyeceksiniz. Hakikaten oh diyeceksiniz. Yani Rabbim istek ve arzularıma giden yolda bana o kadar güzellikler bahşettin ki sana ne kadar teşekkür etsem, ne kadar niyaz içerisinde olsam azdır dediğinizi duyar gibiyim. İsteklerinizin ve arzularınızın büyük oranda gerçekleşeceği burada görülmekte. Konu her ne olursa olsun hakikaten istek, arzu, gönlünüzden ve kalbinizden geçenler şöyle birer birer yerine gelecek gibi görünmekte. Bu aralar ya da bu hafta içerisinde almak istediğiniz bir eşya olabilir, yapmak istediğiniz ya da konuşmak istediğiniz bir kişi olabilir. Ee, sanki böyle kalbinize doğan, içinize doğan oluverecek gibi. Evet, gücünüzü keşfediyorsunuz. Artık gücünüzü elinize aldığınız görünmekte. Bakın. <clears throat> Galibiyet bende diyorsunuz sevgili teraziler. Öyle ya da böyle. Hakikaten güç, kuvvet ve kudret sahibi evet yalnızca Allah'tır ama bu kudreti sizlere bahşedecek. Tüm zorluklarla, tüm sıkıntılarla baş edebilme yetisini size verecek. Yani hayatınızda o kadar çok zorluklar görmüşsünüz ki asla sizi böyle dibe bat geçirememişler gibi görünmekte. Evet, etrafınızda yılanlar olabilir. Hatta piton, kobra olabilir.
Ama ve lakin velhasıl kelam kalenizi kökten yıkmak isteyen kişilere karşı sapasağlam ayakta duracağınız görülmekte. Eşiniz ile, karınız kocanız ile aranızı açmaya çalışan kişilere karşı dikkatli olacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle, partnerinizle ya da arkadaşınızla, bu her alanda olabilir. Bir konuda sizi üzmek isteyen, bir konuda size yıkım yaşatmak isteyen kişilere karşı son derece uyanık olacak ve dikkatli olacaksınız. Ortalığın tozunu dumana katacaksınız. Herkesi ama herkesi burada büyülediğiniz görülmekte. Teraziler, hanımlar, hakikaten tatlı dilinizle yılanı deliğinden çıkarıyorsunuz. Etrafınızda büyünüze kapılmayacak hiç kimse yok diyebilirim. Bu aralar kendinize vakit ayırabilir, kendiniz ile alakalı şahsi konulara da yönelebilirsiniz. Birazcık dengesizlikler var. Ay, bu dengesizlikler de artık ortadan kalkacak gibi görünmekte. Şüphe içerisinde olduğunuz konular var. Birilerine karşı şüpheyle yaklaşıyorsunuz ama ve lakin velhasıl kelam haklı mısınız? Sonuna kadar haklı mısınız? Sapına kadar haklı mısınız? Kesinlikle. Hakikaten bakın, güvenmediğiniz birileri var. İş hayatınız, kariyeriniz, sosyal çevreniz, bir soru işareti var kafanızın içerisinde. Kız çocuklarıyla alakalı konularınız, konular gündemde olabilir. Kader sizden yana olacak. Artık kaderiniz gülüyor. Kaderde varsa neye yarar üzülmek derler ama şimdiye kadar sizler üzüleceğiniz kadar üzülmüşsünüz. Artık şu saatten sonra üzülmek yok der gibisiniz. Galibiyet, güç, kuvvet, kudret her yönden ama her yönden aslanın yelesinden tutmuş ilerliyorsunuz. Farkındalığınızı ortaya koyuyorsunuz. Farklılığınızı, farklı bir yapınız var, farklı bir auranız var. Bunun etkisine kapılmayacak kişi de yok gibi. Sanki böyle e, ne derler, rüzgara kapılır gibi büyünüze kapılan bir takım kimselerin varlığından bahsetmekte genel anlamda kartlarımız. Aşk ile alakalı da size her konuda destek olabilecek bir kişiyle tanışma olasılığınız elbette ki olabilir. Umarım hanımefendi ya da beyefendisiniz. Hakkınızda hayırlısı olur. Hayatınızda, kaderinizde büyük değişimler sizleri bekliyor olacak. İnşallah iyi yönlü değişim sizlerle olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma abone, <clears throat> abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bana destek vermiş olursunuz. Hepinize sevgiler, selamlar. Bay bay.